Köylüden yanadır toprak görmemiş, toprak görmemiş. Ömür boyu serçe bile vurmamış. Ömür boyu serçe bile vurmamış. Beni vuracakmış. Bak ite hele.
Osimhen, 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 Osimhen.
Osimhen'dir sana giren çıkmıyor, giren çıkmıyor. Icardi sayende derdi yıkmıyor, canım yıkmıyor. Ali Koç'um yenilmekten bıkmıyor. Bak Acun'a yenilmekten bıkmıyor. Osimhen'i alacakmış bak ite hele. Bak ite hele. Ali Koç'muş hani. Bak ite hele. Ali Koç, bir kavurmalı pizzam bile etmezsin aslanım.